Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bodrum'un Akyarlar Mahallesi Aspat mevkiindeki Mersin Deresi'nin denize açıldığı alanda kurulacak yat bağlama yeri ve deniz içerisine inşa edilecek istinat duvarı mahmuz projesi için ÇED gerekli değildir kararı verdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Akyarlar Aspat mevkiinde hayata geçirdiği otel projesi kapsamında Mersin Deresi'nin denize açıldığı alanda kurulacak yat bağlama yeri ve deniz içerisine inşa edilecek istinat duvarı mahmuz projesi için ÇED gerekli değildir kararı verildi. Daha önce de yapım aşamasında yoğun tartışmalara ve tepkilere neden olan projeyle ilgili verilen bu kararın da Bodrum kamuoyunda hoşnutsuzluk yaratacağı tahmin ediliyor. 2019 yılında Muğla 2. İdare Mahkemesi tarafından ÇED izinleri iptal edilen projeye verilen yeni onay kapsamında firma 3. derece arkeolojik sit alanı ve önemli doğa alanı statüsüne sahip söz konusu bölgede 6337 metrekarelik 47 yat kapasiteli bağlama yeri kuracak. Bakanlıktan yapılan duyuruya göre yine aynı izin kapsamında denizin içerisine toplam 1720 metrekare genişliğinde sualtı istinat duvarı inşa edilecek. 5 milyon 332 bin lira bedelle hayata geçirilecek yatırım için ÇED değerlendirmesini gerekli bulmayan bakanlık, Bodrum Belediyesi'nin aksi yöndeki görüşü ve Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu raporlarını da dikkate almadı. Karara dair olumsuz görüş sunan ve kurulun yaptığı incelemeler sonucunda inşaat yapılacak söz konusu alanda deniz altında kültür varlıkları bulunduğunu hatırlatan ilçe belediyesinin aksine Kültür ve Turizm Bakanlığı ise kurulun görüşünün aksine inşaat faaliyetlerinde sakınca görülmediğini iletti. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü de korunması gerekli taşınmaz kültür varlıkları tespit edilen aynı alanın su kanalları koruma kuşağında olduğunu işaret etti. Oteller zincirine verilen özel izin bakanlık sitesinde duyuruya çıktı.